Merhabalar, bugün size Kraft Peru Travel Sistem bebek arabasını anlatmak istiyorum. Arabamız oturma ünitesi ve puset şu şekilde gördüğünüz gibi kışlık ayak koruması ve yağmurluğu mevcuttur. Şimdi öncelikle oturma ünitesinden başlamak istiyorum. Oturma ünitemizin bir avantajı, bakın kasanın inanılmaz süspansiyon özelliği inanılmaz rahat ve konforlu. Bir de oturma ünitesini şu avantajı, şöyle bakın bastığınız zaman şöyle aşağı yukarı asansör sisteminin olması. Yani oturma ünitesinin boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Sıfırdan itibaren yine oturma ünitesinde kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. İçi inanılmaz konforlu ve rahattır. Yine ayak bölmesini ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar şu şekilde oturma ünitesini yukarıya alabiliyoruz. Dilerseniz çift yön olarak da kullanabiliyorsunuz. Ürünü çıkarmak için hemen bakın şu ön bariyerin alt kısmında iki tane mandalımız var. Şu şekilde çıkartıp diğer yöne doğru da takabiliyoruz. Şöyle. Yine körük sistemimiz mevcut. Açıyoruz ve tenteyi uzatabiliyorum. Gözlem penceremiz bakın bu kısımda. Bebeği rahatlıkla görebilirsiniz. Arabamızı kapatmak istersek içindeki ünitesiyle beraber kapatabiliyoruz. Aynı zamanda çift yön olarak da kapatabiliyorsunuz. Bir artısı da sepetin inanılmaz kullanışlı bakın. Şu şekilde. Şimdi arabamızı kapatalım. Hemen şu konumu alıyorum. Aşağıda tuşumuz var. Basıp direkt bu şekilde kapatabiliyoruz. Açarken de hemen sol tekerin hemen üst kısmında mandalımız mevcut. Kurtarıp tekrar açabiliyoruz. Ön tekerleklerimiz 360 derece dönebiliyor. Kol sistemi de boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgi edinmek isterseniz ilkebebe.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.